Merhaba baba.
Aa! Hoş geldin be ya.
Hoş bulduk. Merhaba Ahmet abi.
Hoş geldin canım.
Ne yapıyorsun?
Vallahi kaçtım geldim resmen.
Neden be ya?
Çünkü annem sana gelmemi istemiyor. Not bıraktım çıktım ben de.
Allah Allah. Sanki sen benim kızım değil miymişsin? Anan tek başına mı yapmış seni?
Ya baba ne olur geri gitmeyeyim ben ya. Dayımların mahalle çok sıkıcı. Ya kızlar sokağa bile çıkamıyor.
Tamam tamam. De otur sen. Ben bir gazoz vereyim. Ondan sonrasını konuşuruz. Hadi bakalım.
Merhaba, ich bin Şahin. Tanışalım mı? Bebeğim.
Ahmet. De ne diyor bu be ya? Hiç mi tanımıyor bu beni?
Sami abi, Sami abi dur dur tamam. Kusura bakma Sami abi, ben halledeceğim git. Kusura bakma abicim, kusura bakma. Şahin yürü gidiyoruz.
Nein, nicht. Ben tanışmak istiyorum. Ben çok beğendim kendisini ya. Sie ist sehr schön.
Ulan öyle küt diye tanışılır mı Armut?
Almanya'da öyle küt diye tanışıyoruz biz. Ondan sonra akşam küt küt diye dans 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 ya.
Ya hadi yürü.